Niye yok?
Yorumlarınız?
Süper.
Aa, video mu var?
Ha.
Tabii canım. Video, hatta bunlar YouTube'a gidiyor.
Oh yes. Ee, şimdi bu bina katedral gibi olduğu halde aslında neymiş? Ee, diyelim ki kütüphane farz edelim.
Kütüphane. Evet.
Ee, şu da e, Damdasyon değil, e, Notre Dame gibi ama değil. Değil. Bu bina çok iğrenç duruyor.
Şuradaki
Bak arkana bir dön.
Dur, yavaş yavaş. Şu önce şuradan alalım.
Hayda. Kübizm.
Evet.
Bize bunu öğrettiler. Bu kübizm.
Doğru. Ve ağaçlar.
Ve tabii kübist ağaçlar ama.
Evet.
<laughs> ağaçlar.
Ve bacalar.
Baca.
Nükleer santralin bacası olduğunu düşünüyoruz ama
Gerçekten ama hoş bir mimari.
Evet, yani baca.
Washington Üniversitesi'nin kampüsündeyiz.
Bir, yalnız şu ise e, devlet su
de,
Devlet su işleri
işleri D S Y
<laughs>
ve sanat.
Ankara ve, ve hem bir de sanat var.
bu, bu İsrail'in taş taş üzerine bırakmadığı.
Ben ne bırakma. Filistin'e gönderme diye düşünüyorum ben.
Filistin'e destek mitingi.
Evet, miting üç kişiyle.
Evet.
dört de Çinli çocuk var.
Hani
Ağaçlar da görüyorsunuz şey kadar.
Çocuklar yürüyor. Bakın çocuklar. Şu,
Geleceğimiz.
onlar.
Evet.
Onlar gelecek. Şimdi YouTube'a çıkacak.
Ama yani hakikaten şahane bir kütüphaneymiş.
bir dog. <laughs>
Yok.
Şimdi burası üniversitesi, üniversite ise bizimki ne? <laughs> Dünkü muhabbetten yola çıkarak.
Heh. Şey mi bu? Video mu?
Ha.
E biz Goose Goose dedik. Çıktı o zaman o.
Yok, daha yeni başladım.
Buradan bütün kazlardan özür diliyorum.
Sinan'ın kafasından daha büyük bir havuz olabilir mi? Evet.
Evet.
İşte.
Yalnız dikkat ederseniz havuzda bir fışkırma potansiyeli var. Lakin fışkırmıyor.
Evet, onu askıya almışlar fışkırma olayını.
Havuzu.
Down, down, down in your heart. Find, find, find the secret. Turn, turn, turn your head around. Baby, we can do it, we can do it all right. Do you believe in love at first sight? It's an illusion, I don't care. Do you believe I can make you feel better? Too much confusion, come on over here. Can we get together? I really, I really wanna be with you. Come on, check it out with me. I hope you, I hope you feel the same way too. I searched, searched, searched my whole life to find, find.
Seattle Pike Market'teyiz. Pike Place Market'teyiz. Burası çiçekçiler pası.
Bizdeki kapalı çarşı usulü birkaç kat. Daha çok bu katta çiçekler falan. Fındık mındık satılıyor. Kürkten şeyler, şapkalar. Sağlıklı ürünler. on lale, on iki lale on dolar ya da bir lale bir dolardan satılıyor. Bal, tişörtler. Ve buradan balığa geliyoruz. Alt katlara. Sonra restoran kısmı mı var acaba? Manav ve deniz ürünleri. Ve yine çiçekler. Alt tarafta asma kat. Biraz daha şey kapalı ve işte yine dükkanlar, kitapçılar, oyuncakçılar falanlar filanlar, böyle çeşitli eşyaların satıldığı yerler. Bir kat daha var aşağıda galiba. Map of the Market. Pioneer Square diye bir yer var. Eski Seattle'ın ilk kurulduğu zaman bin sekiz yüz doksan küsurdaki yangında yanmadan önceki merkez. Şimdi oradayız. Burayı da böyle bir yürüyüş caddesi gibi bir yer yapmışlar. Havalı dükkanlar ve kafeler. Bir köşeyi dönünce çok güzel ağaçlarla kaplı. Köşeyi dönünce kocaman bir kule olması lazım diye düşünüyorum. Hakikaten varmış. Bu o mu acaba? Olmayabilir.
It won't do to dream of caramel, to think of cinnamon and long for You. It won't do to stir a deep desire, to fan a hidden fire that can never burn true. I know your name, I know your skin, I know the way these things begin, but I don't know how I would live with myself, what I'd forgive of myself if you don't go.
Her yerde bahar. Benim bahar alerjilerim azmış vaziyette biraz. Dün üniversitede dolaştık. Bu filmin önünde olması lazım o sahnelerin. Oradaki ağaçlar. Ha, sincap. Oradaki ağaçlar ve çayır çimen beni bayağı hapşırttı akşama doğru. Acaba beni yer mi? Ne gibi. Efendim, turumuzdaki bu durağımız Seattle Kütüphanesi. Gördüğünüz gibi bu da havalı bir binamız. Şehir merkezinde. İşte aynalı böyle şeyde. Aynalı camlar falan filan.
So goodbye, sweet appetite. No single bite could satisfy. I know your name, I know.
Kütüphanenin içi dışından daha şahane çıktı.
Hakikaten çok değişik. Dört kat spiral şekilde yürüye yürüye dolaşabileceğiniz bir kütüphane. Kitapların olduğu kat. Normalde on kat. Beşinci kat yukarıdan başlıyorum. En üst kat böyle oturma, okuma, manzaraya bakma tarafı. Benim video çekimi yaptığım yer. Onun altındaki dört kat kitaplar. Onun altındaki kat internet ee, odası, katı. Onun altında da böyle çeşitli işte şeyler. Onun resmini çekmiştim, onu koyarım. Şimdi Rainier Square'deyiz. Burada böyle bir bina var. Altı şöyle inceliyor. Üstünde de böyle bir bina var bunun. Böyle bir fantazi yapmışlar. Ünlü bir bina olsa gerek, değişik bayağı. Onun dışında şehir merkezindeyim. Yavaş yavaş akşam oldu. Sinan'ı işten almaya gideceğim. Araba bende. Deniz manzarası da var yani mevcut. Burası iş merkezi şehrin. Dükkanlar falan filan.